Ben görselleri de var abi.
İki kişi tutsun olmazsa ya.
Herkesi alıyor musun?
Bana <laughs> ya yardıma. Ya yardıma.
Mensupları. Dünya Çevre Günü bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana her yıl beş Haziran tarihinde çevrenin korunması konusunda dünya çapında farkındalık oluşturulması amacıyla kutlanmaktadır. Bu yıl ise bir ila yedi Haziran haftası Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla Türkiye Çevre Haftası olarak ilan edilmiştir. Bu sayede yalnız bir gün değil, bir hafta boyunca tüm Türkiye'de çeşitli etkinliklerle çevrenin önemini anlatarak, bu alanda yapılan çalışmaları paylaşarak hedeflerimizi ortaya koyuyoruz. Bu karar dolayısıyla Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. AK Parti olarak iktidara geldiğimiz ilk günden bu yana çevreye bütüncül bir bakış açısıyla yaklaştık. Şehirlerimizin uzun yıllar süregelen pek çok çevresel sorununa acil çözümler üretirken bir yandan da orta ve uzun vadeli hedeflerimizi hayata geçirmenin gayreti içerisinde olduk. AK Parti belediyeciliğiyle tanışan şehirlerimizde çöp, çamur, çukur, bataklığa dönmüş su kaynakları, hava kirliliğinden nefes alınamayan şehir manzaraları, manzaraları artık tarihe karışmıştır. Şehirlerimiz artık sıfır atık maviyi, millet bahçesini, mavi bayraklı plajları, yenile, yenilenebilir temiz enerji konuşmakta, bu kulvarlarda adeta birbirleriyle yarışmaktadırlar. Geçtiğimiz yirmi yılda çevreyi korumak ve yaşatmak, iklim değişikliğiyle mücadele etmek adına sessiz devrimler olarak tanımladığımız sayısız, sayısız hizmet ve eserleri milletimize kazandırdık. Bu anlamda Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'nin Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından başlatılan layık projesini tüm yurtta yaygınlaştırdık. Ayrıca belirtmeliyiz ki bu hedeflerin hayatına hız kazandırmak amacıyla Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız bünyesinde kurulan Türkiye Çevre Ajansı faaliyetlerini aralıksız sürdürmektedir. Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti olarak her alanda olduğu gibi çevre konusunda da samimi ve gayretler ve çabalar ortaya koyuyoruz. Ve bu, bu çalışmalara devam etmekteyiz. Biz çevreyi siyaset alanı olarak görmüyoruz. Bizim için çevreci olmak, çevreyi ve tabiatı korumak ve yaşatmaktır. Bizim için çevreci olmak, ülkemizin dört bir yanını milyarlarca fidanlarla buluşturmaktır. Bizim için çevreci olmak, vatandaşlarımızın doğayla iç içe vakit geçirmesini sağlayacak millet bahçelerini hizmete sunmaktır.
Bizim için çevreci olmak, elektrikli aracımız olan TOGG'u üretmek, Türkiye'nin iddiasını dünyaya duyurmaktır. Bizim için çevreci olmak, atıkların çöpe atılmayacak kadar kıymetli olduğunu bilip sıfır atık projesini hayata geçirmektir. Bizim için çevreci olmak, atık su arıtma tesislerini yurdun dört bir yanına yaygınlaştırmaktır. Bizim için çevreci olmak, Edirne'den Hakkari'ye kadar kesintisiz bisiklet yolu hedefini ortaya koymaktır. İşte bu duygu ve düşüncelerle Şanlıurfa olarak evlatlarımıza yemyeşil bir yeryüzü, masmavi bir gökyüzü bırakmak, çevreyi korumak ve yaşatmak konusunda gayretle ve gayretle, samimiyetle çalışmaya devam ediyoruz. Herkesi bu sorumluluk doğrultusunda bizimle olmaya davet ediyorum. Türkiye Çevre Haftası'nı ve beş Haziran Dünya Çevre Günü'nü kutluyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkürler ediyoruz. Yeterli mi arkadaşlar? Şöyle bir şöyle başkanım balıklara falan da verelim de. Biraz yem olsaydı da başkanım böyle alsaydı. Sağ olun, var olun. Kıymetli arkadaşlarım, sağ olun.